Herkese mutlu günler değerli futbol severler. Ben Arda Emin Zevkliler ve hemen yanı başımda sevgili yorumcum Çağatay Kuş var. O da her zaman olduğu gibi koltuktaki yerini aldı. Mücadelenin anlatımı boyunca sizlerle birlikte olacağız. Hocama dönüyorum. Hoş geldiniz hocam.
Hoş buldum sevgili Arda. Dilerim keyifli bir mücadele olur.
Dileriz hocam. Şimdiden ağzına sağlık. Taraftarlar tezahüratlarını sürdürüyorlar. Stadyumda güzel bir atmosfer var.
P E S FIFA Global iki takıma da başarılar diler. İyi seyirler.
Orada bir omuz müdahalesi, ikili mücadeleyi kaybetti, topu el değiştirdi. Gustavo. Bolasi. Ve Minşev. Pasını aktarmak için uygun pozisyon arıyor. Düdük geldi, karar faul.
Pozisyon faul. Doğru karar.
Hakem yanına çağırıyor, kart gelebilir. Evet, sarı kart gösterdi hakem.
Doğru karar. Kesinlikle sarı kart.
Şimdi vurabilir. Gol! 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 Bu güzel vuruş karşısında kaleci çaresiz kalıyor. Tabiri caizse çarpıcı bir gole imza atıyor. Kaleci oldukça şaşkın.
Orada çok teknik bir vuruş yaptı.
Hani tabiri caizse yüzde yüzlük bir bitiriş. Gerçekten çok düzgün vurdu kaleye. Müthiş bir gol.
Kesinlikle.
Usta işi, kalite kokan çok güzel bir gol atıyor.
Gerçekten de öyle. Çok güzel attı.
Çaykur Rizespor erken gelen golle avantajlı başlıyor maça.
Golü erken bulmak her zaman avantaj sağlar Arda. Ama e, bazen de tam tersi durumlar doğurabiliyor.
Değil mi hocam? Katılıyorum. Dabo. İsabetli pas. Geçit vermedi orada. Şimdi pasını aktarıyor. Emre Akbaba. Ronaldo Mendes. Bir pas. Yusuf Sarı. Oradan şut çıkar mı? Ve Emre Akbaba. İyi değerlendiremedi pozisyonu, top dışarıda. Rodriguez. Taç.
Nani. O alanda bir top kaybı. Ters kanada döndü. Yusuf Sarı. Mişut. Orta alanda karambol, şans arıyorlar. Ronaldo Mendes. Sabo ileri uzattı topu. Uzak mesafeye doğru. Koray Altınay hızlı bir şekilde ileri oynadı. Doğrudan en geriye. Ronaldo Mendes. Sürdürüyor. Ronaldo Mendes. Sabo. Ve Vinşev. Gustavo. Şimdi bir orta. Şimdi tehlikeli olabilir. Topu kime gönderecek? İyi yükseldi. O noktada karambol var. İyi düşündü fakat pas istediği gibi gitmedi. Ve bir şut. Sonuçsuz kalıyor. Olmadı. Ronaldo Mendes. Birisi sonuç verdi, top el değiştirdi. Çaykur Rizespor bu dakikalarda top gezdiriyor, topu ayağında tutuyor. İçeri doğru bıraktı. Top dışarıda ve korner. Bolasi ileri uzattı pasını. İleri uzattı. Topu istediği gibi aktaramıyor. Minşev. Daha iyi aktarabilirdi pası. Fırsatı kaçırdı.
Evet.
Aşırtarak yavaşça önüne bıraktı. Mücadelenin ilk devresi bitiyor. İkinci yarıda tekrardan birlikteyiz. Evet, ilk yarıda önemli pozisyonlar izledik ancak maçta tek gol var. Heyecanlı bir maç oluyor. İkinci yarıda bu heyecanın devam etmesini diliyoruz.
İkinci yarıyla maç kaldığı yerden devam ediyor. Adana Demirspor ilk yarı istediği oyunu sergileyemedi. Bakalım ikinci yarıda nasıl bir futbol sergileyecek. Gördü ve aktardı şimdi pasını. Sürüyor orada. Ronaldo Mendes. Sabo. Ronaldo Mendes. Ronaldo Mendes kaptırmadı. İyi taşıdı orada topu. Şut çıkardı. Olmadı, iyi vuramadı.
Olsun olsun. Güzel denemeler bunlar.
Gravillon. Rodriguez. Emre Akbaba. Ve Nani. Taç atışı kullanılacak. Nani. Topu kaybediyor. Müdahale zamanında. Belhanda. Yerinde müdahale son an. Gelişine vurdu. Farklı şekilde out. Farklı şekilde dışarı gitti vuruşu.
Kötü şut.
Çok kötü vurdu gerçekten. Topu istediği gibi aktaramadı o noktada. Topu kendi sürüklüyor, pozisyon. Bir şut. Tarık Çetin geçit vermedi. Bir anlığına zaman durdu sanki. Evet. Uzaklaştırdı top, vurdu kaleye. Dışarıda. Eren Albayrak forvet hattına doğru. Şimdi Bolasi ve Eren. Vücudunu koyuyor orada. Şimdi bir karşı atak şansı.
Tehlikeli olabilir.
Evet hocam. Sürüyor topu, güzel ilerliyor. Gol şansı yakalıyor. Bir müdahale geldi orada. Gözler hakemde, ancak hakem devam diyor. Biraz da olsa umutları var gibi görünüyor değil mi hocam?
Sevgili Arda.
Kaleye vuracak. Yapılan müdahale faul. Gözü kalede. Frikikten iyi bir fırsat. Emre Akbaba.
Adana Demirspor bir oyuncu değişikliğine gidiyor şimdi.
Bu dakikalarda oyundan düşmüştü zaten. Güzel düşünce.
Size katılıyorum hocam. Kesinlikle bence de yerinde bir hamle. Yusuf Sarı bir çıkış yaptı şimdi. Topla tehlike. Bir vuruş. Savunma oyuncuları hiç riske girmiyor ve topu uzaklaştırıyorlar.
Savunma yerli yerinde.
Evet hocam. Yusuf Sarı offside'a yakalanıyor o noktada. Yardımcı hakemin gözünden kaçmadı ve bayrak kalktı.
Kaçmaz tabii. Doğru karar.
Evet hocam. İleri oynadı. Jonjo Shelvey. İnce bir top. Bolasie istediğini yapamadı orada. Younes Belhanda ileri uzattı topu. Akintola. Hakemden faul kararı çıktı.
Karar doğru.
Ve Nani. Topu iyi taşıdığı taraftardan alkış aldı. Bir pas. Dabo topu ön alana taşıyor. Akintola. Emre Akbaba. Akin, Akintola. Ve gol ve gol ve gol ve gol. Gol oluyor değerli izleyiciler. Tribünlerde müthiş bir atmosfer var. Gol geldi. Bu golü kutluyorlar şimdi. Başladığımız noktaya geri dönüyoruz şimdi. Zaman daralıyor ve mücadele devam ediyor. Adana Demirspor skora denge getiren, skora eşitleyen golü buldu. Jonjo Shelvey. Sabo bir müdahaleye maruz kalıyor orada ve faul. Pas sol kanada. Bolasie top bekliyor. Bir kafa.
Gol mü?
Kale bir şans daha şimdi. Tribünleri heyecanlandıran bir pozisyon oldu. Kaçıyor.
Çaykur Rizespor şimdi bir oyuncu değişikliği daha gerçekleştiriyor. Arda arda oyuncu değişiklikleri görüyoruz. Diagonal bir pas. Adana Demirspor topu tekrar kazandı. Stambouli ileri uzattı pasını. Rodriguez. Her iki tarafta müthiş mücadele ediyor. İzlemeye değer bir maç. Fakat henüz skorda bir değişiklik yok. Ters müdahale, karar faul.
Karar doğru.
Mişut. Ve Yusuf Sarı. Boş alana doğru gönderdi. Mişut. Orta düşüncesi. Yusuf Sarı. Yusuf Sarı. Umar Aminu. Umar Aminu öne doğru uzatıyor. Sağ kanada bir pas. Mişut. Yusuf Sarı. Mişut. Karar faul, serbest vuruş. Kart mı çıkacak? Hakem elini cebine attı. Evet, sarı kart çıktı bu pozisyon sonrasında. Taraftarlar endişeli. Orada yerde kaldı.
Kontrolsüz bir müdahaleye maruz kaldı. Umarız bir şey yoktur.
Maçın son anlarına girerken çok kritik bir serbest vuruş bu.
Büyük fırsat.
Uzun bir top şimdi. İyi karşılıyor orada. Son düdük geldi ve penaltılara geçiyoruz.